Adalet, insanların haklarına uygun şekilde davranılması, eşitlik ve dürüstlük ilkelerine dayanan bir kavramdır. Toplumun istikrarını ve uyumunu sağlamak için önemlidir ve adaletin olmadığı bir ortamda huzur ve güven zedelenir. Bu nedenle, adalet kavramı hukuk sistemlerinde, sosyal ilişkilerde ve toplumsal düzenin oluşturulmasında temel bir ilkedir. Adaletin temel unsurları şunlardır. Eşitlik, herkesin aynı haklara ve fırsatlara sahip olması gerektiği ilkesidir. Kişiler arasında ayrım yapılmaksızın, herkesin adil bir şekilde muamele görmesi beklenir. Dürüstlük, adaletin sağlanması için dürüstlük ve doğruluk önemlidir. Yalan, hile veya manipülasyon gibi unsurların adaleti zedeler. Hakkaniyet, adalet, insanların haklarına uygun şekilde davranılmasını gerektirir. Bu, herkesin yasalara uygun olarak hak ettiği cezayı alması veya hak ettiği hakları elde etmesi anlamına gelir. Hukuka uygunluk. Adalet, genellikle yasalara ve hukuki prosedürlere dayanır. Yasalara uygun olmayan davranışlar, adaletin sağlanmasını engelleyebilir.